Arkadaşlar merhaba. Herkesin gerçekleştirmek istediği bir hayali veya yolunda yürüdüğü bir hedefi vardır ya hani. Bu hedef ve hayali uğruna ne engeller ne zorluklar aşar insan. Azar azar, aşar aşar da ama nedense yine de kendini boşlukta hisseder insan. Her şey yolunda gidip dururken bir anda her şey bomboş ve anlamsız hale gelir. Ve hiçbir şey mutlu etmemeye başlar insanı, değil mi? Peki neden? Hiç düşündünüz mü? Eğer sen de artık hayat anlamsız ve her şey boş geliyor diyorsan bu videomuzu sonuna kadar izle kardeşim. Mesela şöyle düşün. Bugün çok dolu dolu geçti dediğin bir gün düşün kardeşim. Hani şöyle arkadaşlarınla buluşup aktivite yaptığın, oyunun birinden diğerine, kafenin birinden diğerine akıyorsun yani. O biçim bir gün yani. Seni üzen her şeye, dertlere, dikiz aynasından bile bakmadığın bir gün. Zamanın nasıl akıp gittiğini anlamazsın ya, işte öyle bir gün. Hiç bitmesini istemiyor ve bunu yine yapalım, bunu hep yapsak ya diyorsun. İşte öyle bir gün düşün kardeşim.
İki, bir. Girdik lan! Lan iki bin on sekize girdik. Oğlum lan! Oğlum iki bin on sekize girdik.
En önemlisi de hayatını bu şekilde anlamlı, zevkli ve dolu dolu geçiyor diye düşünüyorsun ya. Ama ne oluyorsa oluyor ve bir anda kendini bomboş bir dünyada yaşıyor gibi görüyorsun. Hayat anlamsız gelmeye başlıyor. Halbuki her şey ne kadar da anlam kazanıyordu değil mi? Arkadaşlar, ortamlar, muhabbetler derken. Hem kimseye ne bir zararın var ne de ziyanın vardı. Peki ne oldu da böyle oldu dersin? Bunu şöyle bir örneklendirme ile açıklamaya çalışırsak kardeşcan, hani tam hızını almışsın, kendini kaptırmışsın yolla güzelce giderken bazen insanın karşısına bir radar çıkıveriyor ve insan burada bazen fark edemeyebiliyor belki. Ne zaman ki ileride polis otosunu veya sana salladığı el işaretini gördüğünde bir yandan yolun kenarına yaklaşırken bir yandan da diyorsun değil mi, yani hepimiz demişizdir. <laughs> Ne güzel gidiyorduk, ne oldu da şimdi durdurdu bu polis beni? Aslında işte tam da o anda anlıyorsun bir şeylerin yolunda gitmediğini. Sınırını aşmış ve sana çizilen hudutların dışına çıkmış olduğunu o anda fark ediyorsun camı açınca. Peki neden böyle oldu? Yani belki yolda boştu, kimseye zararın da yoktu, e taşkınlık da yapmıyordun ama olsun. Yol boş da olsa, kimseye zararın da olmasa aşırı hızın sana da zarar verebileceğini maddi bir meblağ karşılığında acı da olsa sana ihtar etmek için konuldu o radar oraya ve ansızın çıkıverdi karşına. E sen de gösterdin tabii radara nasıl girilir diye kendin kaşındın belki.
İşte sevgili kardeşim, insan da bazen dolu dolu yaşıyor şu hayatı. Hayat bana güzel be ya derken aslında büyük mü büyük bir boşluğu başka şeylerle doldurmaya çalıştığı için e haliyle de aslında bu şekilde hayatını anlamlı kılamayıp gerçekten dolduramadığı için bir anda karşısına ya bir musibet veya bela haliyle veya anlam vermediği bir iç sıkıntı haliyle bir tür ihtar ve uyarı geliyor. Benzeri bir durumu Bediüzzaman'ın bir kitabında da okumuştum. Şöyle diyordu, ondan naklen, çobanın koyunlarına attığı bir taş misalidir başa gelen olumsuzluklar, sıkıntılar. Belki biraz incitir ve ne olduğunu da bilemezler koyunlar ama işte o taş var ya, o taş, o koyunları zararlı işten uzaklaştırmak için, uyandırmak içindir kardeşcan. İşte insan da aslında bu hayatta en büyük boşluk olan, yani Allah'ın rızası haricindeki yaşantısını hiçbir maddi değer ve zevkle doldurmanın imkansız olduğunu algılayamadığı için biricik Rabbin seni o taş misali bir tür musibet veya bela haliyle veya durduk yere anlam veremediğin bir iç huzursuzluk haliyle sana deyim yerindeyse bildirim gönderiyor. Ve diyor ki bildiriminde, paketin bitmek üzere, dakikaların bitmek üzere, en önemlisi de şarjın bitmek üzere, pil zayıf uyarısı veriyorsun diyor sana bu şekilde. İşte onun için bu sıkıntılı haller kardeşim. İmanın şarjı yetmiyor. İmanın şarj etme zamanı geldi demek ki. Haydi huzura, haydi felaha diyor Rabbim. <laughs> Ne alakası var? Olayı hemen dine bağladın arkadaş. Demeyin şimdi. Mesele senin dünya ve ahiretin çünkü kardeşim. Felsefe yapmıyoruz ki burada kardeşim. Olayı hemen dine bağlıyorsunuz deyip geçiştirme. Ve şimdi beni lütfen azıcık daha iyi dinle. Telefonun şarjı hep sürekli yüzde yüz mü geziyorsun? Tabii ki değil. Muhakkak aşağıya doğru iniyor. Peki ne yapıyorsun? Ya en muhtaç olduğun anda seni yarı yolda bırakırsa diye belki powerbank'le veya şarj aletiyle gidiyorsun gittiğin her yere, değil mi? Çünkü güvenmiyorsun telefonunun şarjına. İşte iman da öyle kardeşcan. Manevi ve imani yönden hepimiz eksiyiz. Şarjımız hep eksiye doğru düşüyor kardeşcan. Çoğu zaman elimizde mevcut olan şarj yetecek zannediyoruz bize. Halbuki, halbuki bir bela veya musibetle karşı karşıya kalınca gösterdiğimiz o dayanıksızlıklar var ya, Allah'ın emirlerine gösterdiğimiz o gevşeklikler var ya, hep imanımızın şarjının azalmakta olduğunu ve yeterli olmadığını gösteriyor bize kardeşler. Yapmamız gerekense aslında çok basit. İmanını şarj etmek kardeşcan. Demek ki neymiş? Hani o hayatın anlamsız geldiği, her şeyin bomboş olduğunu düşündüğün vakitler var ya. Rabbinle baş başa kalmak için, secdeye, huzura gitmek için ve sana seni hatırlatmak, seni acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun diye kendine getirmek için bu sıkıntıları bir fırsat bil. Ve zaten de öyledir. Çünkü musibetler dergah-ı ilahiye sevk etmek için birer kader kamçısıdır. Zaten sıkıntılar da öyledir. O boşluğun ne olduğunu öğrendikten sonra o boşluğu doldurup doldurmamak, imanını şarj edip etmemek artık sana kalmış. Peki nasıl şarj edeceğim imanı dersen bize ulaş. Google'da Risale Ofis diye arat ve karşına çıkan sosyal medya hesaplarından birinden bize yaz kardeşim. Selametle kalın ve bu kardeşinize de dua edin.
Videomuzu beğendiysen beğen, yorum at, paylaş ki seninle beraber bu videoyu daha fazla insana ulaştırabilelim. Yeni videolar için de Facebook ve Instagram sayfalarımızı takip ede tıklamayı, YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.